Neeti! Neeti! Niti'yi çağırın.
Ne oldu Sancu?
Neeti nerede?
Ha?
Ne oldu?
Neeti!
Niye bağırıyorsun? Ha?
Neeti ile konuşmalıyım. Neeti!
Kendine gel ha? Bağırıp durma böyle. Ne oluyor?
Anlatsam da inanmazsın zaten. En iyisi kim yaptıysa ona soralım. Neeti neredesin?
Sakin ol. Neden bağırıyorsun ki? Lütfen önce bir sakinleşir misin Rajeev?
Kes sesini Pari. Hani bir daha işimize burnunu sokmayacaktın ha? Söylesene. Söz vermiştin. Fikirlerin kendine kalsın, tamam mı? O benim kocam. Bırak da benimle konuşsun. İster bağırır, ister...
Bir saniye. Bana olan sinirini Pari'den mi çıkartıyorsun? Söyle.
Sancu lütfen benimle böyle konuşma. Tartışmak istemiyorum. Biz böyle mutluyuz, anladın mı?
Neeti, sakin ol canım. Sen boş ver onları. Biraz stresliler sadece. Hı?
Nine, başkalarını düşünmeyi bırak. Ben gayet iyiyim, tamam mı? Bu arada zaten herkes stresli. Ama şunu unutmayın. Sancu'yla benim arama hiç kimse giremez. Ve senin tavsiyene de müdahalene de ihtiyacım yok Pari.
Pari ile böyle konuşamazsın. Kimse bir şey bilmiyor. Ama ben Pari'ye yaptıklarını biliyorum. Galiba sen Pari'nin senin için ne demek olduğunu unutuyorsun Neeti.
Kes sesini. Pari, Pari, Pari. Artık adını bile duymak istemiyorum onun.
Neden sinirlendin ki? Bir şey mi oldu?
Sana neler oluyor ha? Onunla nasıl böyle konuşursun? Kendine gel. Hepsi onun yüzünden. Sürekli aranıza girip duruyor.
Anne?
Tanrı aşkına kesin şu dramayı. Ne yapıyorsunuz siz? Evdesiniz, sokakta değil. Böyle bağırışamazsınız. Eğer aranızda bir sorun varsa gidin odanızda halledin. Burada değil. Burası yeri değil.
Evet haklısın. Ama burada
Üzgünüm. Neeti haklı. İkinizin arasına girmeye hakkım yok. Özür dilerim.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Ben Dalcit. Parminder'in oğluyum.
Vay canına, nasılsın dostum?
Çok iyiyim abi.
Canım, inanamıyorum, dün gece rüyamdaydın. Bugün Tanrı seni karşıma çıkardı. İyi ki geldin canım. <laughs>
Canım. Hoş geldin.
Nasılsın?
Ben iyiyim. İyi ki geldin ha?
Evet.
Kalıcısın değil mi?
Evet.
Gel hadi.
Ben Neeti. Sancu'nun eşi. Bu da Pari. Arkadaşım. Sizi daha önce hiç görmemiştim, üzgünüm.
Genelde iş için şehir dışında oluyorum. Hiç kafana takma. Sorun değil. Ben özür dilerim. Size de merhabalar, merhabalar. Bu arada size çok güzel hediyeler aldım.
Harika.
İçeri gelsene.
Hediyelere bayılacaksınız.
Hadi içeri gel de öyle konuşalım, olur mu?
Evet.
Hadi gel.
Hadi canım
Hadi canım içeri
Hadi hadi gel.
içeri gel hadi.
gel hadi.
Hediyeleriniz burada.
Gerçekten mi?
Evet. İşte bunlar senin için.
Benim mi?
Harika.
Evet, saat Amerika'dan.
Ah, aman canım, ne gerek vardı?
İleride zamana ihtiyacın olacak da ondan. Şaka yapıyorum. <laughs> Nine, bak bu da senin için.
Aa, Tanrım benim için mi?
Evet, yaşlandın diye hep dua edecek değilsin ya.
<laughs>
İçinde oyun var. Biraz kafanı dağıtırsın, tamam mı?
Demek yaşlandım ha.
Hayır, dalga geçiyorum.
Teşekkür ederim.
Herkese hediye var, tamam mı? Ama sana almadım. Çünkü sana layık bir şey yoktu.
Önemli değil.
Evet, ben buradayım ya. Benden daha iyi hediye mi var?
Evet öyle. Dünyada çocuktan daha değerli ne var ki, değil mi?
İkinize de bir şey getiremedim diye üzüldüm. Ama söz bir dahaki sefere size özel bir şey getireceğim.
<laughs>
Yorulmuş olmalısın.
Evet.
Git bir duş al, tamam mı? Hadi.
Dur ben sana odanı göstereyim.
Ha, burası benim evim dostum.
<laughs> Evet.
İyi ki geldi.
Oğlum hadi göstersene.
<laughs>
Hadi aç oğlum. Saatine bakayım.
Anlaşılan o ki biri bu odaya girip her yeri karıştırmış Neeti.
Karıştırmış mı? Nereden anladın ki?
Baksana, şu albümler dışarıda duruyor. Buraya gelen her kimse kesin fotoğraflarımda bir şey aramış. Yoksa ben albümleri neden dışarıda tutayım ki Neeti? %100.
Biri hastanedeyken anneme zarar vermeye çalıştı Neeti.
İyi de bunu nereden biliyorsun ki? Bir şeyden mi şüphelendin?
Şüphelenmiyorum. Gerçeği söylüyorum.
Bunu...
Pari. Kesin onun işi, bundan eminim. Benimle ilgili şüpheleri için kanıt arıyor olmalı.
Ama eğer bu doğruysa başımız dertte demektir.
Endişelenme ama bundan sonra daha da dikkatli olmamız gerekiyor. Bir şey yapmadan önce yüzlerce kez düşünüp dikkatli hareket etmeliyiz.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Dalcit neden geldi? Keşke gelmeseydi.
Artık olan oldu. Bunların hiçbirini kafana takma, tamam mı?
Ona güveniyor musun?
Sen beni boş ver. Sen söyle. Sen ona güveniyor musun?
Hı. Keşke güvenebilseydim.
Girebilir miyim?
Gel.
Özür dilerim.
Neden? Neden geldin? Aşağıda herkesin önünde tartışmak istemedim ama neden? Söylesene.
Çok özür dilerim. Evet, hata yaptığımı biliyorum.
Sorun değil. Olur bunlar.
Anlamadım. Sence normal mi bu?
Pami.
Sus Balvir. Ve sen. Amacın ne senin? Hepsi oyun değil mi? Bana gerçekleri söyle. Yaptıklarından sonra nasıl bu eve gelebiliyorsun sen?
Anne, hepsi benim hatam. Eve habersiz geldim. Ama ne yapsaydım? Yarın doğum günün. Senin yanında olmak istedim anne. Lütfen anne, affet beni.
İyi tamam. Hadi git uyu artık.
Evet tamam. Git dinlen biraz. Sabah uçağın var.
Sizden tekrar çok özür diliyorum. Ve tüm hatalarımı telafi etmek istiyorum.
Tamam, sorun değil. Hadi şimdi bir an önce git ve uyu.
Neden öyle konuştun onunla?
Pami, anlasana lütfen. Onu düşünmeyi bırak artık. Sen onun nasıl biri olduğunu biliyorsun değil mi?
Bundan sonra içimde tutamam.
Ne söyleyeceksin?
Bugüne kadar ne sakladıysam hepsini sana söylemem lazım Neeti. Artık bunları içimde tutamam, anladın mı? O yüzden ikimiz için de en iyisi aklımdan geçenleri sana söylemem olacak.
Ha, anladım. Pari'den bahsedeceksin değil mi?
Evet.
Ne diyeceğini biliyorum. Artık hayatına Pari ile devam edeceksin değil mi?
Ne?
Yeter Sancu. Rol yapma artık. Bıktım. Beni ilk gördüğünde sana aşık oldum demiştin sen. Benimle evlenmek istedin. Hatta evime kadar geldin. Ama seni reddettim. Eğer evlenirsek Barnala'da yaşarız sanmıştım ama benim hayallerim vardı. Babamın hayalini gerçekleştirmem gerekiyordu. O yüzden her şeyi bırakıp Chandigarh'a geldim. Burada birlikte olalım istedim. Sen de iş için Chandigarh'a geldin değil mi? Havaalanında tanıştık ve hiç peşimi bırakmadın sen. Hatta bazen beni takip ediyordun. Beni sevdiğine, mutlu edeceğine, benimle evlenmek istediğine ikna ettin beni Sancu. Ve sana aşık olunca da kariyerimi de her şeyimi de sırf senin için bıraktım Sancu. Ne sorunlar yaşadık, aileni ikna ettik ve sonra da buraya taşındık. Ve şimdi kalkmış bana beni değil parayı istediğini mi söyleyeceksin?
Neden böyle konuşuyorsun Neeti? Benim söyleyeceğim şey bu değildi çünkü.
Ne peki? Bu değilse ne söylemek istiyordun Sancu? Söylemeden önce seni bu kadar kara kara düşündüren şey neydi ha?
Seninle ilgili değil, Pari ile ilgili.
Biliyordum. Dün de lafı ağzında gevelemiştin. Bu konuyu tartışmak istemiyorum.
Ona neden zarar vermeye çalıştığını söyle Neeti.
Abla, ne düşünüyorsun söyle.
Neeti'yi düşünüyordum. Kızın haline baksana. Neye uğradığını şaşırdı. Herkesin içinde bağırıp çağırdı. Bir de Rajeev var. O da bugün çok sinirliydi ve Neeti ile konuşma tarzı da... Onlar böyle değildi. Birbirlerini çok severlerdi. Rajeev gibi birini bulmak her kızın hayalidir. Aynı şekilde Neeti gibi birini bulmak da öyle. Onları kavga ederken görmek hiç iyi gelmiyor Babli.
Ama hayatta hiçbir şey aynı kalmaz ki abla. Biliyorsun hayat böyle bir şey. Zamanla her şey değişir.
Monty? Monty nasılsın? Affedersin. Yanlış odaya geldim. Neyse, üzgünüm. Bu arada biliyor musun, tıpkı annem gibisin.
Bu adam bir tuhaf görünüyor abla.
Bana cevap ver. Pari'ye neden tuzak kurdun? Sana soruyorum.
Kes sesini! Sen kafayı mı yedin he? Ben böyle bir şey yapmadım.
Yalan! Yalan söyleyip durma Neeti. Sana bunları soracağımı asla düşünmezdim. Keşke bunların hiçbiri olmasaydı. Ama oldu işte. Sana bunları sormak beni hasta ediyor Neeti.
Sakın unutma. Dünya bir araya gelse bile hatanı asla kabul etmeyeceksin. Çünkü ağzından tek bir laf bile kaçarsa bu iş hepimizin sonu olur. Kimsenin de umrunda olmaz. O yüzden biri karşına sağlam kanıtlarla çıkana kadar gerçeği de suçunu da yaptığın hiçbir şeyi de ağzına bile alma, yoksa sadece sen değil aynı şekilde ben de biterim. Bunları kimse bilmemeli.
Anladın mı? Bırak onlar aralarında konuşup dursunlar. Çünkü insanlar sadece konuşur. Hani karanlığa ok atmak diye bir laf vardır ya, insanlar bunu yapar işte. Karanlığa ok atarlar. Ok hedefini bulursa bulur, bulmazsa da dert değil. O yüzden kimseye kanma.
Doğru ama bilmiyorsun işte. Sancu şüphelenmeye başladı. Sanki bu yüzden Pari'nin adını duymaya bile dayanamıyormuşum gibi davranıyor. Pari ile aramın bozuk olduğunu düşünüyor nine. Bir anda bana karşı tavrı değişti. Şimdi benim bu saldırılarla ilgim olduğuna dair bir ipucu bulursa ve karşıma gelip beni sorguya çekerse ona ne diyeceğim?
Sen de ona cevap vereceksin canım. Ama sana kim dedi her zaman doğruyu söylediği? Bak, ne zaman Sancu'nun laflarının ağırlaştığını, elinde sağlam kanıtlar olduğunu hissedersen hemen konuyu değiştir, tamam mı? İşi karı koca kavgasına dök. Ondan şüphelen, sadakatinden, sevgisinden, karakterinden şüpheyi onun aklına sok. Kendi kendine bir şeyler uydur işte. Ağzına geleni söyle. O seni suçlamadan sen onu suçla. Önünde gözlerin çıkana kadar ağla, gerekirse timsah gözyaşları dök. Ne yaparsan yap, fakat sakın ha kendi ağzınla suçunu kabul etme Neeti. Çünkü gerçeği bir kez itiraf edersen, hatanı kabul edersen bunun geri dönüşü olmaz. Beni anladın mı Neeti?
Şimdi söyle bana, gerçek olay ne Neeti? Konuş hadi. Sana söylüyorum. Ne planladıysan sebebini söyle bana. Konuşmanı istiyorum Neeti. Söz veriyorum. O sebebi kökünden yok edeceğim. Ama Pari'ye bunları yapma. Lütfen.
Sadece onu düşünüyorsun. O yüzden benimle böyle konuşuyorsun. Kalbinde bana dair hiçbir şey kalmadı.
Kes şunu! Sen sadece aklından geçenleri söylüyorsun. O kadar Neeti. Sadece bu.
Öyle mi? Peki Bay Sancu, aklından geçenlerin hepsi yanlış ama.
Yanlış filan değil. Bundan eminim. Telefonumda Şambu'yla yaptığın bütün konuşmalar duruyor Neeti. Seni takip ettim. Şambu'yla
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.